Merhaba, Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Yılın Starları ödül törenine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
İsim ve soy isminizi öğrenebilir miyim?
Tabii. Timur Güler. Firmamız Renkli Anılar Görsel Hizmetler.
Peki bugün hangi kategoride ödül alacaksınız?
Yılın Fotoğrafçısı Ödülü.
Sizi tekrardan tebrik ediyorum ben o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler. Sizlerin şıklığı.
Peki ödül töreni hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya öncelikle tabii ödül e, komitesine teşekkür etmek istiyoruz. Hani emekçi insanlara böyle bir değer verilip e, bir ödüle layık görüldüğü için, yaptığınız işin karşılığında bir ödüle e, layık görüldüğümüz için e, teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Sağ olsunlar.
O zaman ben sizi tebrik ediyorum ve kırmızı halıdan uğurluyorum.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu Yılın Starları ödül törenindesiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Ee, Bugün çok güzel bir ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz bu ödülle alakalı?
Öncelikle tabii gururluyuz. Ee, bunu bizi değer gören komiteye teşekkür ederiz. Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ee, biz Avrupa'nın yılın en iyi fotoğrafçısı ödülünü alıyoruz. Tabii çok iddialı bir ödül. İnşallah e, ödülün devamını getirmeye çalışacağız. Teşekkürler.
Çok tebrik ediyoruz sizi. O zaman çok da bekletmeden ödülünüzü almaya uğurluyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Avrupa'nın en iyi fotoğrafçısı. Alkışlar, renkli anılar Timur Güler için gelsin lütfen. Tebrik ediyoruz efendim.
Herkese selamlar. Ee, öncelikle ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Ee, hem herkesin nezdinde kendi adıma da Enes Bey ve ekibine çok teşekkür ederiz layık gördükleri için. Ee, çok uzatmayacağım ama firmamızın bir sloganı var, onunla bitireyim. Unutmayın, hayat çekilmeye değer diyoruz. Herkese teşekkürler.
Harikasınız, çok güzel. Tebrik ederiz efendim.